Aşağı bakın. Coming dream. Yukarıda. Bazıları bize karşı düşman. Oha bakın. Sonunda elime... Hayır, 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 hayır. Dream, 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 no dream. No dream, no, no, no. Dreamler çok kötü. Dreamlerden nefret ediyorum. Şaka yaptım aslında. Dreamler tatlı. Severim. Ama şu saldıran Dremonları sevmem. Kardeşimle Dream ve George kardeşimden video çekmemi istiyorsanız yorumlara kardeşinle kardeşinle çek yazın. No, no dream. No, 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 coming. Seni giyeceğim. Bir yaratıcı moda geçmem lazım. Bunların baltaları var. Benim de olmam lazım. Hmm, balta. Bir tane de kılıç lazım. Kılıç da dramonlar için.
Modlar karıştı bu arada. Ses fazla geliyor. Bu. Ha, Sapnap. Dream karakterlerini yapacağım bugün. Bugün azıcık Dream ordusundan çıkartacağız. George. Şundan. Şundan. Dream'in ekibini şuraya koyalım. Gorke, Notfun ve, ve Sapnap. Ve buraya da kovalanmaları için şu. Ama bunlar direkt savaşıyorlar. Bakın Dream'in Dream'i de şuraya koyalım. Ve birazdan hepsiyle kapışacağız. İlk önce Dream'den başlayalım. Dream'i öldürmemeliyiz. Çünkü o çok hareketli biri. Biliyorsunuz videolarından izlemişsinizdir Dream'i. Kaçın. Hayatta kalma modunda değilim.
Şuraya bayağı bir Demon hapset. Şuraya biraz Demon hapsedeceğim. Bekle onu hatta şuraya yapsak. Şuraya şöyle bir alan yapacağım. Buraya düşmanımız olan Dream, yani o kötü olan Dream'leri bizim yanlışlıkla kırdım. Kendime üç tane çıkacağım vurun. Ne? Anne kovalamacı oynuyoruz şunlar arkadaşlarla.
Güner ne yaparsın? Ben telefonla mı oynuyorsun? Telefonu bırak diyorsun ha.
Milletten kaçıyorum.
Milletten kaçıyorsun, sen telefonu bırak diyorsun, duydun mu?
Lan. Olamaz.
Ne var burada var, niye demedin?
Ölmedim. Ender Pearl attım herhalde.
Ha?
Otomatik olarak. Bu video.
Telefonla oynama gani.